Harbi mi kanalından herkese merhaba. Sihirli Annem dizisi yirmi yedi Şubat iki bin üç tarihinde yayınlanmaya başladı. Bu dizi kadar dizi kadrosunda yer alan oyuncuları da sevilmeyi başarmıştı. Peki bu dizide yer alan oyuncuların sevgilileri veya eşleri kimlerdir? Merak edenler için bu videoda Sihirli Annem oyuncularının eşlerini veya sevgililerini derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gelin şimdi videoya geçelim. Sihirli Annem dizisinde canlandırdığı Perihan karakteriyle büyük beğeni toplayan Gül Onat, bin dokuz yüz elli üç yılında İzmir'de doğdu. iki bin on yılında Yer Gök Aşk, iki bin on beş yılında Köstebekgiller gibi birçok film ve dizide rol aldı. Gül Onat bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında tiyatrocu Mehmet Birkiye ile hayatını birleştirdi. Ama bir süre sonra boşandı. bin dokuz yüz seksen bir yılında tekrar evlendiler. Daha sonra tekrar boşandılar. Gül Onat'ın şu an bir ilişkisi bulunmamaktadır. Damla Ersubaşı bin dokuz yüz doksan üç tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. altı yaşındayken dizilerde rol almaya başlayan güzel oyuncu, iki bin üç yılında yayınlanan Sihirli Annem dizisinde Tuğçe karakterini canlandırdı. Başarılı oyuncu bir dönem Ben Bilmem Eşim Bilir adlı yarışma programında asistanlık yaptı. iki bin on yılında iş adamı Mustafa Cankeser ile evlendi. Zeynep Nisa ve Zehra adında iki kız çocukları vardır. Fakat bu evlilik son buldu. Defne Joy Foster iki Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında dünyaya geldi. Babası Amerikan, annesi Türk olan başarılı oyuncu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında D J'lik yaptı. iki bin üç yılında yayınlanan Sihirli Annem dizisinde Eda karakterine hayat verdi. iki bin on yılında yarışmacı olduğu ve Acun Ilıcalı'nın yapımcılığını üstlendiği Yok Böyle Dans programında yer aldı. iki bin sekiz yılında İlker Yasin Solmaz ile evlendi ve Can Kılıç adında bir oğulları dünyaya geldi. Başarılı oyuncu iki Şubat iki bin on bir yılında hayatını kaybetti. Kendisini sevgi ve rahmetle anıyoruz. Gizem Güven bir Ocak bin dokuz yüz doksan dört tarihinde İstanbul'da doğdu. Selena ve Sihirli Annem dizileriyle ünlenen güzel oyuncu, futbolcu Caner Turp ile evlendi. Gizem Güven şu sıralar YouTube işiyle uğraşıyor.
İnci Türkay yirmi dört Mart bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde İzmir'de doğdu. İlk oyunculuk deneyimini bin dokuz yüz doksan üç yılında yayınlanan Ferhunde Hanımlar dizisiyle yaşayan güzel oyuncu, Dünya Varmış, Cuma'ya Kalsa gibi birçok film ve dizide rol aldı. Başarılı oyuncu iki bin dört yılında Ahmet Eroğlu ile evlendi. Fakat bu evlilik iki bin dokuz yılında son buldu. iki bin on dokuz yılında meslektaşı Atilla Saral ile evlendi. Bu evlilik hala devam ediyor. İnci Türkay'ın şu an ne yaptığı bilinmemektedir. Dizide Yavuz karakterine hayat veren yakışıklı oyuncu Ces Molho dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş altı yılında İstanbul'da doğdu. Çifte vatandaş olan Molho, Marmara Üniversitesi İktisat Bölümünü bitirdi. Ardından Yeditepe Üniversitesi Radyo ve Televizyon bölümünde yüksek lisans yaptı. Bir ara O Ses Türkiye'de sunuculuk yapan Ces Molho, iki bin iki yılında Zeynep Molho ile hayatını birleştirdi. Tibet adında bir oğlu ve Maya adında bir kızı vardır. Sihirli Annem dizisinde Taci adlı köpeğin seslendirmesini yapan Metin Serezli on iki Ocak bin dokuz yüz otuz dört tarihinde İstanbul'da doğdu. Boş Beşik, Başrolde Aşk, Ay Işığı gibi birçok film ve dizide rol alan başarılı oyuncu bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Nevra Serezli ile hayatını birleştirdi. Bu evlilik sonucunda Murat ve Selim adında iki oğulları dünyaya geldi. Metin Serezli on Mart iki bin on üç tarihinde hayatını kaybetti. Kendisini sevgi ve rahmetle anıyoruz. Buğra Özmüldür yirmi bir Nisan bin dokuz yüz doksan bir yılında İstanbul'da doğdu. Koza Kolej'de eğitim aldıktan sonra Marmara Üniversitesi Mütercim Tercümanlık bölümünü bitirdi. iki bin üç yılında yayınlanan ve severek izlenen Sihirli Annem dizisinde Cem karakterini canlandırdı. Yazarlık da yapan yakışıklı oyuncu genellikle şiir yazıyor. Buğra Özmüldür'ün sevgilisi yoktur. Başarılı oyuncu Suat Sungur bir Mart bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Denizli'de dünyaya geldi. Ahu Sungur ile evli olan Suat Sungur, Akasya Durağı, Sihirli Annem gibi dizilerde rol aldı. Dizide Sadık karakterine hayat veren Şahap Sayılgan üç Mart bin dokuz yüz altmış altı yılında İzmir'de dünyaya geldi. beş Dakika, Köy Doktoru, Bizim Evin Halleri gibi birçok film ve dizide rol aldı. Şu sıralar tiyatro ile uğraşan başarılı oyuncunun bir ilişkisi bulunmamaktadır.
Zeynep Özkaya yirmi üç Ocak bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Sihirli Annem dizisinde Çilek karakterine hayat verdi. Uzun süredir ekranların uzağında yaşamını sürdüren güzel oyuncu şu sıralar YouTube işiyle uğraşıyor. Güzel oyuncu Oğulcan Can ile sevgilidir. Ekranların sevilen yüzü Zuhal Topal yirmi üç Eylül bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Severek izlenen Sihirli Annem ve Selena dizisinde rol alan Zuhal Topal yirmi yedi Ağustos iki bin sekiz yılında Korhan Saygın ile evlendi ve Lina adında bir kız çocukları dünyaya geldi. iki bin on bir yılında Geniş Aile dizisinde rol alan Zuhal Topal izdivaç programı sundu. Şu sıralar ise yemek programı sunuculuğu yapmaktadır. Ekranların sevilen yüzü Nevra Serezli dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk dört yılında Ankara'da dünyaya geldi. Nevra Serezli bin dokuz yüz altmış sekiz yılında meslektaşı ve Sihirli Annem dizisinde rol arkadaşı Metin Serezli ile evlendi. Bu evlilikten Murat ve Selim adında iki oğulları oldu. Videonun sonuna geldik. Siz de benim gibi hala Sihirli Annemi izliyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ekrandaki bağlantıları tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.